Olamaz. Ne oldu böyle buraya? Uyumuşum boyama yaparken. Olamaz. Bütün kalemlerim düşmüş. Az daha halım boyanacaktı. Hem de bu halı daha yeni. Hemen toplamalıyım. Olamaz. Kesin bu tembel kedinin işi. Ah kedi ah. Hiçbir yerle oynamadan duramıyorsun yani. Ah kedi ah yani. Bir de bu eksikti ya. Hiç durmuyorsun ya. İşte kaldığım yerden devam edeyim boyamama ben.
Evet Tombiş kedi, sen mi yapıyordun bunları? He? He, çok tatlısın sen ya. Çok güzel. Boyama yaparken bir yanda uyuyakalmışım. Sonra da kalemlerimi böyle yerde gördüm. Acaba sen mi yaptın? Hmm, önemli değil, neyse. Demek canın sıkılıyor. Eh madem canın sıkılıyor, gel beni izle şuraya oturup.